RedHunter kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün su üstünde yüzen şu arkamdaki evi yapacağız arkadaşlar. Eğer beğenirseniz like atmayı ve diğer atacağım videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bize lazım olacak malzemeleri size sayıyorum. İlk olarak bir meşe kütüğü, ikinci meşe ağacı tahtası, üçüncü huş ağacından kalaslar, dördüncüsü meşe odunu merdivenleri, beşincisi huş ağacından merdivenler, nilüfer yaprağı, huş ağacından huş ağacı çiti, cam levha ince olanlarından, bir de meşe tuzak kapısı. Evet arkadaşlar, öncelikle elimize bir nilüfer alıyoruz. Nilüferi alma sebebimiz aşağıdan blok çekeceğimize direkt size nasıl su üstüne blok çekeceğimizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar sadece su üstüne su üstüne bir kere bir tane e, nilüfer bırakıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra elimize meşe kütüğü alıyoruz arkadaşlar. Bunun üstüne bir meşe kütüğü bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra şunu alttan bitirdikten sonra şurayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sonra buraları kırıyoruz. Şimdi arkadaşlar yirmi üçe on dokuz birim uzunluğunda bir dikdörtgen yapacağım. Hızlıca yapıp size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi üçe on dokuz birim uzunluğunda bir dikdörtgen yaptım. Şimdi arkadaşlar elimize huş ağacından kalasları alıyoruz. Köşeden başlayaraktan içini dolduracağız. Şu şekilde. Buranın hepsini doldurduktan sonra elimize tekrar huş ağacı alacağız ve buraları tamamlayacağız arkadaşlar. Şu köşeler de dahil olmak üzere. Bir de arkadaşlar yirmi üçe on dokuz dediğimizde de o köşeler de dahil, yani o yirmi üç hepsiyle birlikte. Şunu unutmayayım, unutmayalım. Ben bunu hızlıca yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamladım. Etrafını çit ördüm. Şimdi arkadaşlar elimize meşe kütüğü alıyoruz. Yukarıdan iki birim, yandan da beş birim boşluk bırakacak şekilde bir boşluk bırakıyoruz ve şuraya kütüğü koyup dört birim yükseltiyoruz. Buraları kırıyoruz. Evet arkadaşlar, sonra elimize meşe kütüğü, meşe, meşe ağacı tahtası alıyoruz. Buradan da sekiz birim boşluk bırakıyoruz. Buradan da kütüğü dört birim yükseltiyoruz. Sonra arkadaşlar elimize tekrar meşe ağacı tahtasını alıyoruz. Buradan da altı birim boşluk bırakıyoruz. Buraya da kütüğümüzü koyuyoruz arkadaşlar. dört birim yüksekliğinde. Sonra arkadaşlar bunu tamamladıktan sonra şunu bir yukarıdan bir de yukarıdan iki kere, yani bunu iki kere tamamlamış olacağız. İsterseniz ben hızlıca yapıp geleyim, görürsünüz. Evet arkadaşlar, son olarak evimiz bu hale aldı. Şuradan iki birim yükselttik. Buraya iki kişilik bir kapı yaptık. Bu tarafa kare bir pencereye iki iki. Burada iki iki. Buraya da bir tane pencere yaptık. Şöyle kapatayım.
Pardon. Burada bir kapı bir pencere. Buraya iki pencere şu şekilde. Buraya da tek pencere yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu iki birim yükselttikten sonra elimize huş ağacından merdivenleri alıyoruz. Bunun etrafını kapatacağız şu şekilde tersten. Size gösterdiğim şekilde. Ama nereden nereye çekeceğimizi hemen göstereyim arkadaşlar. Hemen şunun hizasından buraya dört birim yükseltiyoruz burayı. Sonra hemen gene bu kütüğün hizasından burayı dört birim yükseltiyoruz. Bunları içine alacak şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle şuradan birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sonra buradan da küçüklerin değil küçüklerin bir yanındaki hizadan yükseltiyoruz. dört birim tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da tamamlayacağız. Onları üstünden geçecek şekilde. Yani son olarak şeklimiz böyle. Buranın da içini sonra bu aynı şeye tamamlayacağız. Ve bunları huş ağacından merdivenlerle ters şekilde tamamlayacağız. Ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hallettim. Şimdi arkadaşlar tekrar elimize huş ağacından merdivenleri alıyoruz. Buradan iki birim bırakacak şekilde kırıyoruz. Sonra arkadaşlar burayı üç birim ilerletiyoruz. Ve bunun da etrafını huş ağacından merdivenlerle kaplıyoruz şu şekilde. Evet arkadaşlar. Sonra elimize meşe odunu merdivenlerini alıyoruz. Buradan bir önden bir de bir arkadan olmak üzere e, merdiven yapacağız. Ben hızlıca merdiveni yapıp geliyorum. Yapacağım. Ee, sonra arkadaşlar elimize huş ağacından çit alacağız. Ve bu beyaz olan tüm bölgeleri kaplayacağız. Ben hemen yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamladım. Şimdi elimize tekrardan meşe kütüğünü alıyoruz. En köşeye gelerekten burayı dört birim yükseltiyoruz. Sonra arkadaşlar buradan araya dört birim boşluk bırakıyoruz. Buraya da dört birim yükseltiyoruz. Bu taraftan da yedi birim boşluk bırakıyoruz. Sonra burayı da küçükçe tamamlıyoruz arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar, bunu tamamladıktan sonra size kapı ve pencere ve çatı nasıl yapılacağını göstereceğim. Ben bunu hızlıca tamamlayayım pencereleri. Evet arkadaşlar, tamamladım gördüğünüz gibi. Buraya bir pencere, buraya bir pencere, buraya iki pencere, bu tarafa da bir pencere yaptım. Şimdi size çatıyı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Aynı bloğu tekrar alıyoruz.
Öncelikle şu ortalardan bir kere, sonra tekrar ortalardan ikiye, yani şu şekilde alacak şekilde yükseltiyoruz. Bu tarafı da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bize lazım olacak iki malzeme daha var. Şu çam odunu merdivenleri, bir de koyu meşe odunu merdivenleri arkadaşlar. Sonra arkadaşlar elimize çam odunu merdivenlerini alıyoruz. Bu taraftan yükselteceğiz. Bir de şu taraftan. Çatıyı şu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar, e, size isterseniz çatıyı hızlıca yapıp göstereyim. Bir de ortasına bir çizgi çekeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi elimize koyu meşe odunu alıyoruz arkadaşlar. Burayı yanlardan kaplayacağız ve çerçeve şeklinde görünsün diye hoş görünüyor. Evet arkadaşlar. Sonra şu yanlardan da burunları tamamlayacağız. Ben size bunu göstermeden önce şu iki tarafı da beş boşluk bırakarak buraya bir çizgi çektim. Böyle hoş dursun diye. Şimdi çerçevesini hızlıca yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdim. Bu çatı ve çerçeve şekline doğru hoş durdu. Bu tarafı da iki birim olacak şekilde yapacaksınız. Yani çatıyı bitirdikten sonra içinden bir tur daha geçeceksiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Bu tarafı kendimize bir meşe tuzak kapısı alıyoruz arkadaşlar. Size yapacağım şekilde yapacaksınız şurayı da. Şurayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Dışarı doğru kaplıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde yapacağız. İsterseniz hızlıca yapalım şuraları da. Orta tarafları şu şekilde yapacaksınız. Şuradan odun parçası geçireceksiniz bir tane. Hangisi? Hızlıca yapayım. Sonra bunları şu şekilde kaplayacaksınız. Bu tarafı ve arka tarafı yapacaksınız. İsterseniz hızlıca yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, evimiz son olarak böyle göründü. Şimdi size aşağı katı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hemen buradan içeri geçiyoruz arkadaşlar. Yandan iki birim boşluk bırakarak şuraya kırıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı ineceğiz. Size sadece temelleri göstereceğim. Çünkü video uzun sürmesin. Hemen başlayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son olarak evimiz bu haldeydi. Arkadaşlar yukarıdaki evin kalaslarından tekrar aşağı doğru beş birim çekeceksiniz. Şu şekilde bir yapı elde edeceksiniz. Bu blokların altından birbirine birleştireceksiniz arkadaşlar. Zaten bu taraf kolay. Önemli olan şu taraf. Evet arkadaşlar, buradan beş birim yükselteceksiniz ama buradan bir birim fazla olacak. Ve burayı üç birim yükseltmeniz yeterli olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, sadece bu kadar. İsterseniz şimdi iç tasarımları ve aksesuarları falan ekleyelim. Evet arkadaşlar, son düzeltmelerle evimiz bu şekilde aldı. Akasya ağacı kullandım daha hoş duruyor diye onları kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten yapması kolay. İsterseniz size etrafını bir tur çevireyim şöyle. Evet arkadaşlar, bence evimiz bayağı hoş oldu. Bu şekilde.
Artık siz evlerin içini istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz, istediğinizi ekleyebilirsiniz. İsterseniz size akşam modunu da göstereyim. Evet arkadaşlar, evimiz akşamleyin de böyle görünüyor. Cidden bayağı hoş oldu. Sizin de hoşunuza gittiyseniz deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Bayağı hoş oldu bence. Evet arkadaşlar, sonuç olarak şu şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videodan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.